Öncelikli olarak kabine değişikliği aslında son iki yıl içerisinde zaman zaman gündeme geldi. Ancak Sayın Cumhurbaşkanı'nın şu yönde bir takdiri olduğu öğrenildi. Bakanlar bu yeni sistemde biraz memur statüsünde oldukları için iki yılı doldurmazlarsa bakan olarak emeklilik hakkı elde edemiyorlarmış. Dolayısıyla bunun için onların göreve geldiği gün olan üç Haziran tarihinin üstünden iki yıl geçmesi gerekiyordu. Yani e, son kabine resmi gazetede üç Haziran iki bin yirmi üç tarihinde açıklanmıştı. Dolayısıyla üç Haziran iki bin yirmi beş tarihinden sonraki bir günde olması gerekiyor öncelikli olarak. E, tabii acil işte bir, bir nedenle değişenler olmuş olabilir ama şu ana kadarki süreç böyle devam etti. Sayın Cumhurbaşkanı bu yönde bir takdirde bulunmuş. E, aldığımız bilgiler o yönde. Ben de doğrusu e, bu anlamda hem Cumhurbaşkanı'na yakın kaynaklarla hem parti içerisinde Adalet ve Kalkınma Partisi, İktidar Partisi olduğu için orayı ifade ediyorum. Onlarla yapmış olduğum görüşmelerde değişikliğin e, önümüzdeki e, haftalar içerisinde olabileceği ifade edildi. Ancak araya bayram giriyor. Üçü e, bayram haftası oluyor. Dolayısıyla genelde böyle bayram öncesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın yirmi beş yıldır Türkiye'yi yönettiği için artık deneyimlerini, kes, e, neler yapabileceğini kendi deneyimlerimiz üzerinden anlayabiliyoruz. Dolayısıyla muhtemelen ayın on yedisinde de, on yedi Haziran'da da bir e, Bakanlar Kurulu toplantısı var. Dolayısıyla on beş on altı on yedisi gibi ya da on beşinde on altısında olmasını bekliyorum. E, aldığım bilgiler e, sekiz tane bakanın değişmesinin kuvvetle muhtemel olduğu yönünde. Ancak ben tekrar söyleyeyim, biz bunları söyleriz ama son dakikada Sayın Cumhurbaşkanı değiştirmeyebilir ya da daha fazla değiştirebilir. Ancak üç nedenle bakan değişiklikleri planlıyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi kendisine göre bir başarı ölçütü var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın o başarı ölçütü üzerinden bir ölçümleme yapıyor ya da yaptırıyor. E, ikincisi, e, özellikle işte Suriye başta olmak üzere Türkiye'nin çok ciddi dış politika meseleleri var. E, belki Amerika'daki başkanlık seçimini de düşünerek, çünkü o tarihten sonra, yani Trump geldikten sonra bir değişiklik olmadı. Belki oraya bir takviye olsun diye bir değişiklik gündeme gelebilir. Üçüncü olarak da Sayın Cumhurbaşkanı'nın, yani bakan atamadaki kriterlerini ortaya koymak için söylüyorum, değiştirmedeki kriterlerini. Bir üçüncü neden olarak da Sayın Cumhurbaşkanı, yani başarının yanı sıra, işte dış politikanın yanı sıra belki e, terörsüz Türkiye sürecini de dikkate alarak terörsüz Türkiye sürecini destekleyebilecek, o süreci yönetecek bir bakan atayabilir. Bu değişiklikler beraberinde AK Parti üst yönetiminde de muhtemel bazı değişikliklere neden olabilir. Bir iki noktayı daha ifade etmek isterim.
Çok yakın zamanda bakanlıklarda eskiden var olan müsteşarlık müessesesinin yeniden ortaya çıkarılacağı, yani ihdas edileceği konuşuluyor. Ee, Cumhurbaşkanlığı için genel sekreterlik, Adalet Bakanlığı için müsteşarlık zaten inşa edildi. Diğer e, bakanlıklar için de olacak. Bir de iki tane bakanlıkta özellikle görev, yetki ve sorumluluklar çok fazla. Yani birden fazla şapkası var Sayın Bakanların, bu anlamda söylüyorum. Bunu da ikiye bölme durumu konuşuluyor. Bunlardan bir tanesi Kültür ve Turizm Bakanlığı ikiye ayrılabilir. Tekrar söylüyorum, ayrılabilir, ayrılır diye bir garanti söyleme şansım yok benim de herkes gibi. Ee, diğeri de e, Tarım Bakanlığı. Şu anda tarım, orman, gıda işte e, ve su hepsi bir arada bulunuyor. dört beş ayrı özelliği var bakanlığın. Muhtemeldir. Bunlar da bölünebilir. Dolayısıyla on altı olan bakan sayısı bu arada on sekize çıkarılabilir.
Peki görevde kalması beklenen beş bakan için ne söyleyebilirsiniz?
Yani beş mi olur, üç mü olur? Tabii tekrar söylüyorum. Bunu söylediğimde şöyle bir ifade söylüyorlar bize AK Partili mevcut bakanlar.
Hı.
Biz bazılarının değişmeyeceğini söyleyince öyle diğerleri değişecek mi diyorlar. E bilmiyoruz tabii. Biz de sonuç itibarıyla e, eski tabir bir tabir kullandı. Geçen bir bakan bana dedi ki mefhumu muhalife olarak, yani e, bunlar değişmeyecekse diğerleri de değişecek şeklinde bir ifade e, anlaşılır buradan dedi. E, ben de o bakana şunu söyledim. Yani bir baba mesela çocuklarına ya da bir anne çocuklarından bir tanesine oğlum ya da kızım çok akıllı, çok iyi derse diğerine akılsız ya da çok kötü demiş olmaz dedim. O da anladım dedi. Yani öyle de bir e, nükte geçti aramızda. Şunu ifade etmek istiyorum burada. Ben Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın bulunduğu görevin şu anki e, yoğunluğu ve kendisinin de görevde ortaya koyduğu başarı. Tekrar söylüyorum, başarı kavramı Sayın Cumhurbaşkanı'na ait. Sayın Cumhurbaşkanı başarılı kabul ediyor diye görüyorum. Dolayısıyla ben Sayın Hakan Fidan'ın değişmeyeceğini düşünüyorum. E, bir de İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkan adayı da olan Sayın Murat Kurum'un deprem bölgesindeki yoğunluk, yoğun mesaisi dolayısıyla ve Sayın Cumhurbaşkanı tarafından başarılı kabul edilmesi noktasında Sayın Murat Kurum'un da değişmeyeceğini e, düşünüyorum. Bunun dışında diğer bakanlıklar noktasında hani başka bakanlıklar da ifade ediliyor bu noktada ama özellikle e, Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek konjonktürel anlamda, hatta hükümete yakın bazı gazetelerde her gün aleyhine yazılar çıkmasına rağmen e, hükümetin de uyguladığı ekonomi politikalarını dikkate aldığımızda, tekrar söylüyorum, bunları başarılı ya da başarısız bulmak bize göre değil. Yani biz başarısız bulabiliriz ama Sayın Erdoğan başarılı buluyorsa asıl olan o. E, dolayısıyla ben Sayın Mehmet Şimşek'in de değişmeyeceğini düşünüyorum. E, geri kalan bakanlar konusunda değişiklikler gündeme gelebilir, değişmeyebilir, tekrar söylüyorum. Ancak bu üç tane bakanın değişmesinin e, çok mümkün görünmediğini, yani Sayın Cumhurbaşkanı bunları değiştirmeyeceğini düşünüyorum. Belki buna ilaveten Milli Savunma Bakanı da eklenebilir. Çünkü Milli Savunma Bakanlıkları genelde Türkiye'de konjonktürel şartlara göre değişen bakanlar değil, asker kökenli oluyorlar malum olduğu üzere. Diğer bakanlıklar için bunlar çok ifade edilmez. Yani o bakanlıklar farklı gerekçelerle zaman zaman değiştirilebilirler. Ee, tabii çok uzun bir AK Parti iktidarında bulunuyoruz. Dolayısıyla e, AK Parti iktidarında uzun süre bakanlık yapan çok isme alışkınız biz. E, bu dönemde de dolayısıyla bazı isimlerle devam edebilir. Bir şeyi ifade etmek isterim. Bu değişen bakanların yerine, yani bunlardan sadece bahsetmiyorum, kim değişecekse onların yerine gelecek isimlerin çok büyük kısmının milletvekili olmadığını, olmayacağını düşünüyorum. Yani milletvekillerinden bakan atamayacağını düşünüyorum çok fazla. Belki bir iki tane olabilir. Bunun sebebi olarak da anayasa değişikliğindeki milletvekili sayısına duyulan ihtiyaçtan kaynaklı. Çünkü bakan olduğu takdirde vekilliği düşüyor yeni sistemde. Dolayısıyla e, o noktada daha çok dışarıdan isimlerin olabileceğini, belki parti yönetiminde görev almış ya da almaz şu anda aktif olarak görevde olan bazı isimler de bakan olabilirler. Bunlar konuşuluyor. Bir önemli nokta da tabii öyle bir değişiklik olursa bak, partinin genel merkezine de bazı değişiklikler gündeme gelebilir. Yani oralara da eğer o kişiler bakanlığa kaydırılırsa bazı değişiklikler orada da olur. Ancak önemli noktalardan bir tanesi de bakanlar değişirken ben bu sefer geçmiş dönemlerden farklı olarak bakan yardımcısı sayısında, yani bazı bakan yardımcılıklarında da değişiklikler bekliyorum. Bir kere değişen her bakanın en az bir, belki iki tane bakan yardımcısının değişmesinin muhtemel olacağını ifade ediyorum. Çünkü o bakan da geldiğinde kendi yakın çalışma arkadaşlarından en az birini, ikisini kendisi belirlemek ister. Eğer bu arada müsteşarlık da inşa edilirse o zaman e, yine bakanla Cumhurbaşkanı'nın uyum içerisinde, yani birlikte karar vererek e, müsteşar atamalarının da bakan iç, bakanlığın içerisindeki bir bürokrat şeklinde olabileceğini düşünüyorum.